Birincisi iki soru göndermiş izleyicimiz. Harem-i Şerif'te namaz kılarken yanımızda kadın olmamasına dikkat ediyoruz. Ancak cenaze namazlarını kılarken bazen yolda olabiliyoruz ve ne kadar dikkat etsek de önümüzde veya yanımızda kadın safı olabiliyor. Bu, bunu zaruret olarak değerlendirmemiz mümkün olur mu? Bildiğimiz kadarıyla kadınla aynı hizada namaz kılmak erkeğin namazını bozuyor.
Fıkıhta buna muhazat denir ee, ve ilgili bir babı vardır, özel bir hukuku vardır, özel bir hükmü vardır. Normalde saf düzeninde e, imamın arkasında erkek, buluğ çağına ermiş olan erkek kişilerin bulunması, onun arkasında çocukların, onun arkasında ise kadınların bulunması gerekir. Ve bu e, muhazat meselesinde, yani bu tertibe riayet etmeme durumunda ise bazı sıkıntılar oluşacaktır. Söz gelimi çocuk eğer arkada değil de büyüklerin safında dursa bu namazın bozulmasına herhangi bir etken değildir.
Evet.
Ancak güzel olanı terk etmişlerdir. Tabi bu yerine göre bazen güzellik çocukların arkada tek başına saf tutma yerine velileri bunu yanlarına alarak ama en safın en sağına veya en soluna geçerek, yani çocuktan sonra duvar olacak veya bir sütun olacak, onun yanında da kendisi olacak.
Aralarda. Hmm.
Bu şekilde olmasının daha güzel olacağını Remli e, beyan etmektedir.
Evet.
E, yine Hanefi kaynaklarında İbn Abidin'de de buna dair e, ifadeler vardır. E, çünkü çocukların arkada tek başına kalmaları oynamalarına vesile olabiliyor.
Hı hı.
Veyahut da işte cami huşusunu bozabiliyor. E, cami cemaatinden biri de bu huşusu bozulduğundan dolayı çocuklara bağırabiliyor. Ve çocukların da bu şuur altında kalarak cami kötü bir yer, camideki e, işte amcalar bize bağırıyor, çağırıyor şeklinde bir algı oluşuyor.
Evet. İnsanlar kötü. Evet.
E, bu tabii doğru bir şey değildir. O yüzden çocuklarımıza camiyi sevdirmemiz gerekir. Camiyi onları getirmemiz gerekir.
Hı hı.
Ama cami adabına da riayet etmemiz şartıyla.
Evet.
Peki bu muhazatta kadın, çocuk değil de erkek, kadının, kadın erkeğin yanında duracak olursa bu durumda eğer kadınla erkek aynı imama iktida ettikleri halde aynı namazı kılıyorlarsa erkeğin namazı bozulacaktır.
Hı hı.
Kadının namazı bozulmaz ama erkeğin namazı bozulur.
Hı. Bozmaz.
Tabi erkeğin namazının bozulmasının belli şartları bu kadını uyarmamış ise. Ama kadın uyarmışsa, yani burada namaza durma dediği halde kadın gelip de orada namaza duracak olursa e, Lubab e, kitabındaki e, kuduri şertlerinden orada erkeğin namazının bozulmayacağından bahsediyor. Çünkü vusunda olanı yerine getirmiştir.
Hı hı.
O yüzden Harem-i Şerif'te genelde bu çok büyük sıkıntı. Ee, bazen kadınlarla iç içe olabiliyor veyahut da hemen önünüzde kadınlar bir saf tutabiliyor. Yani bir de şu var, kadınların saf tutması durumunda arkadaki cemaatin tamamının namazını bozma durumu vardır.
Aa, evet.
Yani şöyle bir misal verecek olursak bir kadın sağındaki, solundaki ve tam arkasındaki bir erkeğin namazını bozar. Aynı namazı kılıyorlarsa.
Hı.
Bir de bu kadın derken illaki yabancı kadın olarak düşünmeyelim. Yani namahrem olan bir kadın olması şart değildir.
Evet.
Kişinin mahremi de olabilir, hanımı da olabilir.
Hı hı.
Yani insan düşünebilir, yabancı bir kadınla zaten yan yana durmaz ama adam hanımıyla da yan yana namaz kılamaz bu manada.
Yan yana da. Evet.
Aynı imama, aynı cemaate aynı şekilde kılmakta.
O yüzden bir kadın sağında, solunda ve arkasındaki birer kişinin namazını bozar. Yani toplam üç kişinin namazını bozar. İki kadın olduğu zaman da yine sağda ve solda birer kişi ve arkasındaki iki kişinin namazı bozulacaktır.
Hmm.
Toplam dört kişi. Ama üç kadın olduğu zaman e, her ne kadar ihtilaf edilse de üç kadının bir bütün bir saf gibi değerlendirilerek sağında ve solundaki birer kişinin namazı bozulduğu gibi onların üçer kişinin arkaya doğru ta en son safha kadar tamamının namazının bozulacağından bahsedilir.
En son safa. Hmm.
Ee, üç kadın, bazıları diyor ki yok yine ya arkadaki üçer kişinin namazı bozulur, onun arkasını bozulmaz diyenler var. Ama tercih edilen görüş o üç tanesinin bir saf gibi değerlendiriliyor. Saf ise arkayı komple namazını bozacaktır.
Evet.
O yüzden bu dört beş kişi, altı kişi veya on kişi bir saf olduğu zaman bu arkadaki kişilerin tamamının an ve an namazının bozulmasına vesile olacaktır. Dolayısıyla bu bir sıkıntıdır. Bu konuda e, imkan nispetince e, nerede namazı duracaksak ki bu Medine-i Münevvere'de pek vuku bulmaz. Çünkü Medine-i Münevvere'de kadınların girişi ile erkeklerin girişi aynı yerde değildir ve e, erkekle kadınların karışması e, muhtemel de değildir.
Evet.
Ancak Mekke-i Mükerreme böyle değil. Orada çünkü tavaf vardır.
Hı hı.
Tavafta iştirak vardır. Müşterek bir ibadettir. E, bu hasebiyle kadın ve erkekleri birbirinden ayırmak her ne kadar belli yerler olsa da e, bu cuma namazı gibi e, veyahut da işte Ramazan-ı Şerif'teki teravih namazı gibi özellikle son on günde belki mümkün olmama durumu da oluşabiliyor.
Teravih, evet.
E, bu konuda da işte e, dikkat etmemiz gerekir. Sütun diplerinde durmamız olabilir.
Hmm.
Çünkü sütun bir nevi sütredir.
Evet.
Arada sütre varsa bu mani olacaktır. E, bu şekilde gayret edeceğiz. Ha, buna rağmen yine de durduysa orada uyarmamız gerekir. Burada durma diye. Ha, uyardık da o kendisi durursa en azından Lubab'ın ifadesi doğrultusunda namazımızı kurtarmış olacağız.
Peki orada kadınınki bozulur mu hocam? Hani uyardığınız halde.
E, bozulacağından bahsediyor. Yani o çünkü yerine, yani yapması gerekeni yapmadığından dolayı bu şekilde ifade ediliyor.
Heh, evet. Kini yapmıyor, evet.
Ama dediğim gibi ben bunu sadece Lubab'da gördüm.
Hı hı.
Yani bunun haricindeki başka kaynaklarda var mı yok mu onu bilmiyorum. Ama en azından bizim için bir kurtarış yoludur. Yani ben vuslumda olanı, imkanım olanı yaptım, uyardım ama buna rağmen yine durdu.
Hı hı.
Sual eden diyor ki cenaze namazında bu durum olabiliyor. Çünkü cenaze namazı hemen namazın akabinde kılınmayabiliyor. Ve o esnada adam namaz, cenaze, yani namaz bitti diye kalkarak saf değiştiriyor veyahut da başka bir yere gidiyor. O esnada cenazeye duruluyor ve yolda oluyor.
Cenaze doğru.
Bir bakıyor ki sağında solunda kadın da olabiliyor. E, deniyor ki muhazatta kadının erkeğin namazını bozması, yani muhazatın şart olması rükû ve secdeli namazlara mahsustur.
Hı.
Cenaze namazı gibi e, namazda e, kadının aynı hizada durması erkeğin namazına zarar vermeyecektir.
Evet.
Doğru bir eylem değildir. Güzel bir şey değildir ama namazı bozacak bir durumda değildir.
Hı hı. Mecbur kalındıysa.
O yüzden cenaze biraz daha müsamahalı olan bir namazdır. O yüzden zarurete binaen tabirini kullanıyor ama zarurete gerek yoktur. Kaynaklarımızda zaten e, muhazat meselesinin, yani erkekle kadının yan yana durmasında erkeğin namazının bozulması cenaze namazında bozulmayacağı açık ve net bir şekilde dillendirilmiştir, ifade edilmiştir.
Hı. Hocam şimdi burada aynı namazdan bahsettik. Kadınla erkek aynı namazı.
Evet.
İmama uydukları zaman namaz hani bozuluyor dedik. Peki farklı namazlar, ya mesela biri sünnet kılıyor, biri farz kılıyor. Mahremiyle beraber kılıyor.
Anladım. Doğru olmamakla beraber, yani yan yana bunların namaz kılmaları uygun olmamakla beraber farklı namazları kılıyorlarsa veya farklı imamlara uymuşlarsa veya imama uydular ama imam kadının niyetini almamışsa bu takdirde erkeğin namazı bozulmayacaktır.
Hı hı.
Ee, o yüzden dediğiniz gibi yani ikisi beraber nafile kılıyorlar, kuşluk kılıyorlar, evvabin kılıyorlar veyahut da e, münferit, münferit olarak, münferit olarak her ikisi de öğle namazının farzını kılıyor varsayalım edecek olursak.
Hı. Biri sünnet kılıyor, biri farz kılıyor. Ha, yani evet.
Bu durumda erkeğin namazı bozulmaz. Ama tabii ki doğru bir eylem değildir.
Değil. Anladım.
Yani kadınla erkeğin yan yana durması, bu benim mahremimdir, hanımımdır demek e, buna bir gerekçe yapılamaz.
Evet hocam.